Peşinen şunu da söyleyelim, İsrail'in yaptığı bir haydutluk. Bir de deklare edilmeyen amacı var İsrail'in. O da şu, İsrail İran rejimini değiştirmek istiyor.
İran özellikle devrimden sonra bu istihbarat açığını bir türlü kapatamadı. Neden?
Yani İran Orta Doğu'da bu kadar nüfus sahibi olmamalı. Bence olmaya da yeltenmemeli. Çünkü bu İran açısından sürdürülebilir bir şey değildi. İran yedi Ekim'den korkunç rahatsız oldu. Bakın bunu hatırlatayım tekrar. İranlılar inanılmaz rahatsız oldu yedi Ekim'de Hamas'ın Aksa Tufanı operasyonunda. Bizim yıllardır İran'la savaşmamayı becermemiz, hem İran'ın hem Türkiye'nin bunu becermesi çok büyük bir kabiliyet. Çünkü çok kritik alanlarda karşı karşıya geldik. İran'ın bence haklı bir endişesi var. Bu endişenin haklı olduğunu zaten dünden beri de görüyoruz. Ben İsrail'le savaş durumuna geçersem bu A B D ile savaş durumuna geçmek anlamına gelir. Şunu söylüyor, sen nükleer peşinde koşabilirsin. Bir noktaya geldiğinde düşünebilirsin ama çok şiddetli bir şekilde sana saldırırım. Seni pişman ederim. Herhangi bir ülke İsrail'in İran'a yaptığının onda birini yapmış olsa, İran orayı yerle bir etmek için bütün gücüyle saldırırdı.
İsrail neden özellikle Tebriz'i de hedef aldı? Oradan Türkiye'ye ya da Türk devletlerine bir mesaj mı vermek istedi?
Saldırılar düzenlemişti. Çünkü Tebriz İran'ın stratejik anlamda hem İran'ın en büyük kentlerinden bir tanesi hem de stratejik anlamda özellikle hava kuvvetlerinin çok kritik üslerin olduğu bir bölge.
Hı hı.